Aa, kardeşim iyi misin sen? Hasta mı oldun? İyi misin Efe?
<laughs> Aa kardeşim çok kötüyüm ya. Hasta oldum sanırım. Yataklara yerlere düştüm. Görüyor musun halimi?
Kanka kalk. Hadi hastaneye gidelim. Sen bayağı hastasın. Ben arabayı hazırlarım, bekle. Hemen arabayı kapının önüne getiriyorum. Sabit kal burada, bekle.
Tamamdır kardeşim, bekliyorum.
Of ya, of ya, of. Arkadaşlar Efe niye hastalandı biliyor musunuz? Çünkü siz sürekli sürekli yorumlar yapıyorsunuz. Kötü yorumlar yapıyorsunuz. Eski Efe'yi istiyoruz. Eski sesini istiyoruz diye bu yüzden üzülüp hastalandı. Yataklara düştü. Lütfen artık böyle yorumlar yapmayın arkadaşlar. Efe hala aynı Efe. Sesinin bir önemi yok. Siz onu Efe olduğu için sevmiyor musunuz? Eğer sevmiyorsanız abonelikten çıkın. Videoyu dislike edin, tamam mı? Bir daha yorumlarda böyle şeyler görmeyeceğim. Of ya. Çocuk hasta, hala yorumlarda yok eski eve gelsin. Yok ses değişsin. Allah Allah ya. Şöyle arabayı çekelim be. Heh, tamamdır. Efe geldim kanka, geldim, sabret. Gel gel, araba hazır. Çabuk gel, çabuk gel.
Aa kardeşim artık beni izleyicilerim sanırım sevmiyor. Hep kötü yorum yapıyorlar. Ben de hastalandım biliyor musun?
Kanka hayır, öyle bir şey yok. Tamam mı? Artık öyle bir şey yazmayacaklar sana. Ben hepsiyle konuştum. Değil mi arkadaşlar? Kötü yorum yapmayacaksınız değil mi? Ben konuştum, onlarla konuştum. Şöyle arkadaşlar.
Gerçekten mi kardeşim? Artık aa ne yaptın Enes, ne yapıyorsun?
Aga pardon, hadi in bakalım. Araba çok kayıyor. Gel gel gel.
Allah'ım yarabbim ya.
Aha buradan bir giriş yaptım.
Of. Merhabalar. Ben hastalandım da. Bana bir bakabilecek misiniz? Çok hastayım doktor bey. Şöyle uzanayım. Tamam yattım yani.
Efe Bey, hemen size bir bahane edelim. Sizin psikolojik bir sorununuz var yani. Sizi bazı sevdiğiniz kişiler üzmüş. O yüzden de böyle olmuşsunuz. Yani sizi üzen kişilere söyleyin, sizi üzmesinler. Üzdüğünüz için yani böyle olmuş. Hemen ben bunun için bir psikoloğa sizi göndereceğim. O psikolog da size yardım edecek Efe Bey. Hemen o psikoloğu sizin evinize gönderiyorum.
Aa, gerçekten mi? Teşekkürler doktor Hakan. Teşekkürler. Kardeşim duydun mu? Psikoloğa ihtiyacım varmış. Ulan Enes ya. Her yeri parçalamışsın. Şunları al şuraya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya düzeltmiştim de neyse.
Kardeşim şu araba kullanma şeylerini senin düzeltmemiz lazım. Çok kötü kullanıyorsun arabayı.
<coughs> Ben de hastayım ya. Dur ya. Of of. Ben şimdi dönelim bir.
Tamam kardeşim, dikkatli kullan lütfen. Lan oğlum dur dur, yavaş ol.
Tamam.
Kardeşim bak lütfen dikkatli kullan. Bir şey bir şey getireceksin başımıza. Daha yeni aldım bu arabayı zaten.
Tamam hallettim. Ben şuraya bir otomatik garaj yapayım ya. Allah Allah, olmaz böyle bak.
Tamamdır kardeşim, sen buraya otomatik garaj yap. Arkadaşlar siz beni artık sevmiyor musunuz yoksa? Gerçekten çok üzülmeye başladım. <laughs> Hep böyle yapıyorsunuz. Kötü yorumlar atıyorsunuz. Ben zaten hala aynı Efe'yim. Benim sesimin büyük ya da küçük ne anlamı var ki? Sonuç olarak siz beni ben olduğum için sevmiyor musunuz? <laughs> Sadece insanlar değişemez mi? Vay be, ben beni çok seviyorsunuz sanıyordum ama sürekli kötü yorumlar yapıyorsunuz. İyi yorumlar yapıp destek olacağınıza böyle şeyler demeniz gerçekten çok kırıcı.
Neyse psikoloğu bekleyelim. Zaten birazdan psikolog da gelir. Değil mi Enes kardeşim?
Evet gelecek birazdan, ben baktım. 2 dakikaya burada.
Tamamdır kardeşim, bekleyelim. Oo, hoş geldiniz doktor bey, hoş geldiniz. Gerçekten size çok ihtiyacım vardı.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Efe Bey, şimdi sizle bunu konuşmak istediğim birkaç soru var. Ama bunları burada tabii ki de konuşamayız. Gördüğünüz gibi etraf çok büyük. Bize kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir yere götürün.
Kendimi rahat hissedebileceğim bir yer. Odam var, odam olur mu?
Heh, işte bu, işte bu be, işte bu.
Allah, ne yapıyor bu ya? Neyse gelin o zaman, beni takip edin, odama gidelim. Arkadaşlar bu doktor niye böyle yeah diye ses çıkarttı ki? Biraz korkunç oldu. Neyse gelin gelin, yukarıdayım.
Evet, Efe Bey, şimdi sizleri dinlemek için burada toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle nasıl hissediyorsunuz kendinizi ve psikolojik sorununuz nedir? Bize biraz bunlardan bahsedin.
Psikolojik sorunum yani benim bir ailem vardı. O ailem beni eskiden çok severdi. Ama ben böyle biraz değişime uğradım. Değişime uğradığım için de artık beni sevmiyorlar. Sizce seven insan sevdiğini her türlü kabul eder mi doktor bey?
Tabii ki de seven insanlar sevdiğini hatalarıyla, kusurlarıyla, problemleriyle her şekilde, her halükarda kabul eder. Çünkü seven insan sevdiğini sever. Onu üzmez, kırmaz.
Evet, işte beni onlar biraz üzdü kırdı. O yüzden de yani buralara geldik. Bu konu buraya geldi, yani taşındı.
Anladım. Siz lütfen üzülmeyin. Her şey öncelikle olacağına varırmış. Ne demiş Hazreti Musa? Lütfen birbirinizi kırmayın.
Gerçekten, gerçekten teşekkürler doktor bey. Bana bayağı yardımcı oldunuz. Yani artık biraz daha moralim iyi. Ben de gideyim arkadaşımla Enes'le konuşmaya gideyim yani. Enes siz de hemen uğurlayalım yani şöyle. Gelin lütfen buyurun. Oh be. Vallahi gitti sonunda. Enes kardeşim nasılsın?
Dostum nasılsın? İyi geldin mi peki psikolog?
Ya kardeşim biraz iyi geldi. Şahsen yani konuşmaları iyiydi yani. Aslında bu konuşmaları sen de yapabilirdin ama nedense psikolog olduğu için işte daha garip bir hissettiriyor. Vallahi anlamadım. Bir şeyler falan dedi böyle. Yani bir sal...
Ya bilmiş ermiş bir adamla konuşunca öyle oluyor.
Evet kardeşim.
İnsan kendini daha değerli hissediyor. Şimdi daha rahat mısın? Rahat değilsen bak beraber eğlenmeye çıkabiliriz.
Kardeşim rahatım ama eğlenmeye de çıkabiliriz. Ne yapacağız ne yapacağız çok merak ettim.
Ne yapalım? İnternet kafayı yedik. Çocukların bilgisayarını kapatıp kaçalım mı?
Oo mantıklı. Hadi gel yapalım. Arkadaşlar.
Gel gel, hepsi ağlasınlar, hepsi ağlasınlar.
Evet şimdi herkes delirecek. Şöyle arkadaşlar gidelim bakalım. Oo, hop hop hop.
Başla.
Hadi kapat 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 kapat. Aa, kaç kaç.
Kaç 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 çıldırdılar.
Bilgisayarımızı kapattılar. Bilgisayarımız.
<laughs> Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Kardeşim elimde bir tane bilgisayar kaldı ya. Vallahi çok komik baksana.
Ama ne yaptın? Ver şunu, ver ver, gideyim çocuğa verim, ağlıyor bak hala.
Bilgisayarım. Kıvırık kıvırık. Lütfen bilgisayarımı getirin.
<laughs> Oha hepsini kırmışsın. Ne yapıyorsun? Kanka hepsini kırmışsın. Niye bilgisayarlara sol tıklıyorsun?
Kardeşim ne bileyim kırasım geldi ya. Neyse sen koyarsın zaten, ne olacak ki? Bu senin işin. Hop.
Hepsini kırmış bak.
Oo.
Oo kardeşim, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Gelip bilgisayarlarıma zarar veriyorsunuz. Siz kimsiniz oğlum?
Hüseyin abi vallahi Efe yaptı. Gördüm. Efe kırdı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Hüseyin abi vallahi Enes'in fikriydi. Ben de bir şey yapmadım. Ben yanlışlıkla kırdım.
Yürü lan. Gördün mü o kırdı bilgisayarları. Ben kırmadım. Ben sana kapattım. Bütün suç onun. Bana ne ona kız. Ben bir şey yapmadım.
Ben bir daha böyle bir şey olursa sizi polise şikayet edeceğim, tamam mı?
Döndürme.
Tamam tamam Hüseyin abi lütfen bir şey yapma. Ulan Enes hemen 2 dakikada sattın beni. Hain hamsi.
Kanka ya bir şey diyeceğim. Bizde bir şehirde bak dondurmacı var. İleride de burgercı var. Biz neden bunlara eleman... Ne yapıyorsun? Kanka kırma şunları ya.
Ya yanlışlıkla kırıyorum. Allah Allah, sen de her şeye bağırıp duruyorsun. Bağırma lan.
Döner. Bir şey diyeceğim. Şehrimize bu arada arkadaşlar. İşte şu alan mesela boş. Arkadaşlar yorumlarda yazın mesela şu alana ne yapalım? Şehrimize bu arada banka yok. Buraya bir banka yapılabilir değil mi?
Evet lan mantıklı harbiden arkadaşlar, banka yapsak ne güzel olur ha, değil mi? Hatta birkaç tane de iş yeri açsak. Enes kendimize bir iş yeri yapalım mı? Ne yapalım?
Bak, o mantıklı bak buraya banka.
Aklıma geldi.
Bak burası da var.
En iyi yaptığım iş.
Ne yapalım?
<laughs> Araba tamircisi olacağız.
Gazetecilik açma artık yeter. Yok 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 farklı yap. Bak. Gel gel. Bak burada tam benim eski bir tane vardı bak dükkan gördün mü? Dükkan böyle bak içindeki eşya çıkmışlar. Ayrıca okulu yıkıp böyle komple. Okulu yıkıp, okulu yıkmadım aslında da okul kalsın da. Okulun şu yanındaki şeyi yıkıp aslında bir şeyler yapabiliriz. Baksana çok boş duruyor.
Kardeşim gel burayı biraz büyütelim ve burayı tamir dükkanı yapalım. Hem de evimizin yanı. Tamirci oluruz eskisi gibi.
Kanka hayır hep tamirci yapıyoruz ya. Daha farklı şeyler yapalım. Arkadaşlar yazsın yorumlara.
Arkadaşlar o zaman yorumlara yazın arkadaşlar, tamam mı? Tamirci mi olalım yoksa farklı işler mi yapalım? Yorumlara yazın bakalım. En çok hangisini seviyorsunuz? Galericilik mi? Araba alım satım mı? Yoksa tamir etmek mi? Efendime söyleyeyim. Ne bileyim bir şeyler söyleyin arkadaşlar. O rolümüzü yapalım yani. Biliyorsunuz biz her işi elimizden gelir. Ne demişler? Efe varsa iş de var.
Ya onu kim demiş Allah için ya? Onu kim demiş ya? Onu hangi şair söylemiş?
Bak şimdi şabala buradan bir yedim Enes, göreceksin şimdi, tamam mı kardeşim? Benim canımı sıkma.
Aa oğlum çok sert vuruyorsun. Senin çok ağır ya.
Ne yapayım ya? Son zamanlarda biraz daha fazla kas yapmaya başladım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Bu arada
Heh, söyle kardeşim.
garaj yokmuş, haberin olsun. Otomatik garaj yokmuş.
Biliyorum zaten, sana anlatmaya çalıştım. Allah Allah, anlamıyorsun ki.
Ben belki vardır diye bir ümitlenmiştim oysa ki.
Ha, bir umuttur yaşamak Sedat Peker mi?
<laughs> Evet. Yok, Bayram Yardımcı.
Bayram Yardımcı kim lan?
Bir tane abim var, o da aynı bu sözü söylüyordu sürekli de. Bir umuttur yaşamak.
Ha, bu aradan reisimize selamlar, saygılar. Neyse şimdi <laughs> git gide vurulmayak da.
<laughs>
<laughs>
Ya uyuyacağım ben, rahat bırak beni.
Ya Allah'ım yarabbim. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kapımı kilitledim, kapımı kilitledim. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Enes yakalayamaz ki. Allah Allah. Kaç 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 kaç. Lan niye vuruyorsun? Oğlum oha.
Aa, bana bir daha vurma demedim mi sana? Aa!
Çok zor. Çok zor, beni yenemezsin.
Tamam bırak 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 bırak, öleceğim öleceğim, bırak bırak bırak, öleceğim.
Abi de.
Öleceğim öleceğim, bırak.
<laughs> Aa! Gel buraya. <laughs>
Lan vurma vurma hain.
Aşçıya bak, aşçı yazıyor ama üstünde Bak, Ha, canın arttı.
Sana tokadı yapıştırdım mı şöyle tak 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 tak. Uaa!
Kapıda kim var? Tak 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 tak, kapıda kim var?
Hadi al bakalım sana. Uaa! Ne oldu lan?
Ay be. Şey bu aşçı yazıyorsun ama McDonald's kıyafeti var.
Evet.
<laughs>
Evet. Üniversite kazanıp böyle olmuş. <laughs>
Harbi ya. Galiba Nişantaşı Üniversitesi'nden mezun olmuş.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkıyoruz ortak koydu. Sağ sola çıkıyoruz. Hepsi çok güzel. Görüşmek üzere ve bye bye.